Aa evet lan. Chat'te bir arkadaş güzel bir şey söyledi. E oynasana abi Dragon's Dogma görelim dedi. E okey, hadi Dragon's Dogma oynayalım o zaman. Biraz anam dedem eskiliğinde kaldı Dragon's Dogma ama. Dragon's Dogma. Dragon's Dogma Dark Arisen. Çalışır mı acaba? Onu daha çok merak ediyorum. Gerçi yeni oyun duyurduktan sonra eski oyuna bir rahmet yağmıştır. Bir bakılır yani. Bakayım. Download süremiz kaç dakika gösteriyor? 1 saat mi? Hayır olsun ya. 3.9 ile indiriyor. Çok ilginç. Ha çıktı, tırmanıyor yavaş yavaş. İlk oyun 22,5 dolar Steam'de, yuh. E şöyle düşün, 60 dolarlık çıkmış bir oyunu seneler sonra 22 dolara indirmişler. Onların nezdinde adam fiyatı 3'te 1'ine düşürmüş. Ama bizim nezdimizde sorarsan Dragon's Dogma'yı 80 TL'ye falan almıştım ben galiba vakti zamanında. Wow, bu hız nedir ya? Niye böyle oldu bu? Niye böyle insan interneti taklidi yapıyor benim internetim şu anda? Ben aylar önce 25 liraya almıştım. Değil mi? 25-30 liralara satılıyordu bir dönem. PlayStation aylık abonelikte erişime açık. Ya arkadaşlar her yerde erişime açık olsun. Bu download hızı nedir ya? Öğrenci evinde mi yaşıyoruz ya? Bu nedir? Ben bir şeye bakacağım. Speed test yapacağım. Steam'de mi problem yoksa bende mi? Bir onu anlayayım. Şöyle tam kameraya alayım kendimi 2 dakika. Babamın evinde görmediğim eski, yani öğrenciyken babamın evinde görmediğim bir hıza düştük az önce. TürkNet'in şu an bana verdiği 780 MB per second download var. Steam beyefendi 6 takılıyor. Steam cortlamış gerçekten. Abi kimse indirmediyse yakında sunucuda hazır olmayabilir oyun dosyaları. Steam Türkiye'ye internet desteğini kesmiş. Bizim normal internet böyle. Saçmalama. 6 değildir internet hızınız canım. 10'dur, 20'dir. 6 biraz az. Sende herhalde sıkıntı, ben de indirmeye başladım. İniyor yüzle. Mahvolduk ya. Bir oyuna gireyim diye heves ettim. Bak 40 dakika diyor download'a. Ne hale geldik görüyor musun? Bir tane tam da bir şey heves etmiştim ha. Bak bugün hiçbir şey heves edemiyordum bir türlü diyordum. Tam bir şey heves ettim, onu da elimizden aldılar. Aga be. Muga be. Zuga be. Hayır ben de geçen ne yaptım biliyor musunuz? Oyun oynayacak olursam yayın sırasında indiririm. Zaten internetim hızlı deyip bilgisayardaki bir sürü oyunu sildim. Bir kapat aç abi. Neyi kapatıp açıyorum ya? Steam'i mi? Sen ne diyorsun? Restart bile atarım. Hadi arkadaşlar ben bir restart atıp geliyorum. Yok ya. Steam'in download'u düzelmedi. Download region Turkey. Ha, Türkiye'den indiriyorum diye. Belki de Türkiye'ye vermiyorlardır lan artık hizmet. Şeyden indireyim onun yerine. Neresi var? Polonya, Molonya gibi böyle. Ha, Karkov'dan indireyim. Ver. Tamam ver. Türkiye serverlarını kısmış olabilirler. Bu köylülere oyun vermeyin artık falan deyip. Torrent'ten çeksem bitmişti şimdiye. Tabii.
Aa, gerçekten Türkiye'ye hizmet vermiyorlarmış. Savaştaki Ukrayna'ya geçtim ve download hızımız arkadaşlar, dur kafamdan görmüyorsunuz. Bak. Bizim süper dünya gücü olan ülkemiz olan Türkiye'ye Steam'in verdiği download 3'tü. Savaştaki Ukrayna'ya geçtim. Bak savaş var heriflerde. Rusya bombalıyor her gün. Rusya böyle ölün falan diye böyle alev atıyor herifler her gün. Heriflerden gelen download 104. Bizimkisi gibi süper dünya ülkesi, dünyanın kıskandığı en güçlü, en büyük, en ben sana söyleyeyim en kaslı ülkelerden bir tanesi olan Türkiye'mizde 2 ile download ediyorduk. Şuna bakar mısın? Bomba düşüyor heriflerin kafasına. Bomba, bomba. Bomba. Adamların kafasına bomba düşüyor. Adamların para birimi bir hala bizimkinden değerli tabii bu arada. O da var. Yani bunların hepsi tabii çok ciddi faktör. Dünya lideriyiz diye kıskanıyorlar. O yüzden kızıyorlar. Ah ah. Kıskanılmak çok zor. Aynen. Kurumuza göre download veriyorlar yani. Neyse biz bundan sonra Suudi Arabistan'dan indiririz arkadaşlar oyunları.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.